Minişler. Herkes maske takıyor ve birisi çocuklarına maske al maske alıyor. İyi seyir, iyi seyirler. Çocuklar gelin hadi.
Kızım sen orada konuşurken kardeşin uyuyamaz. Gider misin?
Anne sessiz olacağım. Ama anne. Amacım ne olur. Anne neden biz maskesiz dışarı çıktık? Çünkü maske takmadan dışarı çıkmayın diyordu ya. Korona var. Neden bizi maskesiz dışarı çık- çıkardın? Çünkü e, size maske almaya geldik işte. Anladın dediğimi. Evet, her şeyi anlıyorum. Böyle sen mi, sen hasta mısın? Yok diyeyim. Ama sesim birazcık garip geliyor. Şaka şaka, boğazım gıcıklandı. Ha, anladım. Hadi gel Venüs. Geldim. Oh be. Çok sevindim. Beni düşünme. Tamam. Hadi bakalım. Size maske almaya getireceğim. İşte şu tarafı. Sonra sizi buradan bekleyeceğim. Şuraya gelince ulaşacağız maskeciye. Hadi bakalım takip edin. Sonra korona hareket edersiniz. Yaşasın, koronadan kurtulduk. Artık hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Oo, yüzük koyun çocuk. Yiyeyim ben seni. Hı, kırınca hareketlendi. Hadi bakalım çocuklar. Ay, hadi bakalım çocuklar. Buradan geçelim. Tamam. Şimdi doğru buradan geçeceğiz ve ulaşacağız. Hadi şimdi sıra sende. Ay şimdi sıra bende. Eh tamam, şimdi sıra da bende. Hadi bakalım çocuklar. Şimdi doğru bu tarafa. Çok güzel görünüyor. İşte ulaştık. Ama siz sakın gelmeyin çünkü korona var. Tamam. Sakın siz girmeyin.
Tamam mı? Bir de hiç tek başınıza çıkmayın. Sizi fark etmesinler. Ben şimdi almaya geliyorum. Tamam mı? Tamam. Hadi bize maske al anne. Merak etmeyin. Maskede maske alırım size. Kardeşim sadece alacak mı? Bilmem. Sanki alacak gibi. Ah, görmüyor musun? Hey çocuklar, hadi size maske getirdim. Arkanıza bakın. Aa, annem arkamızdaymış. Evet, geliyoruz anne. Çok güzeldin. Evet, hadi bakalım maskeleri deneyin. Bunlar sizin. Bu, bu en güzel maske. Bir deneyelim mi Venüs? Tamam. Çok güzel olduk. Evet, bana bile yakıştı. İşte bunlar sizin maskeleriniz çocuklar.
Düşmek ama.
Güzel görünüyorsunuz değil mi? Evet, çok güzel. Bu maskeler tam bize göre. Bizim boyutumuzda.
Makarna
İşte beğendiniz. Şimdi maskeciyi getiriyorum. Onlara memnun olsun. Tamam.
Ben ya.
Tamam. Ben geldim. Tamam ama siz maske takmamışsınız. O istedi efendim. İşte.
Aybüke'nin telefonuna bir bakar mısın?
Gördünüz değil mi?
Bu yaşıyor mu, ölü mü, işe yarıyor mu, yaramıyor mu?
Çok güzeller.
Ben şarj ettim, işe
İstediği işte budur. <coughs> Ben çok öksürüyorum.
Her gün aynı konuyu konuşuyoruz ya her sabah. Şunu söyler misin? Ay öksürtme.
Anne çok koronaya kapıldın. Doğru. <coughs> Çok öksürüyorum.
Karşı takımın daha az sayı alacağını düşünürken biz onlardan daha sayı aldık.
Oh.
Ee, anlamsız bir oyun geçti bizim için.
Vallahi. Anne sen koronaya kapılmışsın.
Oyun esnasında Ebru'nun e, sonrasında e, moralinin bozulması ve ben tahrik edip diğer tarafta ağlaması, bu da takımı etkilemiş oldu.
Çocuğum ne maskeni çıkarttın? Tamam maskemi sıkayım.
E, onu toparlamak için hani biraz konuştum, biraz morali yükselsin diye.
Yine çıkarttın.
Çok etkili olmadı. Kendisini toparlayacak.
Kurtuldum. Evet.
Biraz ağladım. Ee, sonra düşündüm. Dedim ki Evim ya bu deveyi güdeceğim ya da bu diyardan gideceğim.
Of, olmuyor.
Tercih ediyorum.
He, maske galiba sana büyük gelmiş.
İşim var.
Domatesler kalsın. Oğlum öyle atılır mı bu?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorumlar yazmayı, supa basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yakında görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.